Kaç Yası Geçti serisi nedir? Bu seri hayatımız boyunca bize söylenen yalanların veya bilerek verilmiş yanlış bilgilerin veyahut da yapılan propagandalar sonucu zihnimize yerleştirilmiş yanlış algıların birazcık da olsa giderebilmek için yaptığım bir seri. Şimdi tabii konu sosyal medya olunca beklentiniz farklı yönde olabilir. Bu videoda siyasi veya suç teşkil eden ya da yerli yabancı kaynaklar tarafından yapılan propagandalardan bahsetmeyeceğim. Çünkü sosyal medyanın bu yönü hakkında çok bilgi sahibi değilim. Hem de bu işi benden çok daha iyi yapan kanallar var. Sadece tavsiyem karşı tarafın da insan olduğunu unutmayın ve yorumlardaki bot hesapların kutsal değerlerinize sövmesine gaza gelip sinirlenmeyin veya troll hesapların çok radikal görüşlerine cevap vermeyin. Tabii yine de ben de sinirleniyorum bazı olaylara. Çünkü cidden algoritma beni hepiniz gibi iyi tanıyıp cam damarından vuruyor. Ben bir ara kutsallarım ve siyasi görüşümle zıt şeyleri beğenmeyi denedim. Yok, yine sinir etti beni. Artık full sanat beğeniyorum veya tasarım beğeniyorum. En azından sinirim bozulmuyor. Size de tavsiyem budur. Benim bugün değinmek istediğim konular üçe ayrılıyor. İlk olarak sosyal medya neden insan doğasına uygun değil? Daha önce bahsettiğim gibi biz yeniliğe ve hep daha iyisine aç varlıklarız. Ama doğa yasaları gere- gereği mutluluğumuzun bir sınırı var. Ve bir süreden sonra mutluluğa bile adapte olup dört iki aminoetil benzen bir iki diol eşiğimiz yükseliyor ve daha az mutlu oluyoruz. Evet, o sihirli sözcüğü kullanmamak için gittim organik kimya çalıştım çünkü o ismi duymaktan bıktım. Size her videoda kapitalizm yaptı demek istemiyorum ama cidden öyle. Yine yaptı yapacağını ve bize bir topluluk oluşturdu. Şimdi biz sosyal yaşayan varlıklarız ve teknoloji çağında yalnızlaşmamızın sebeplerinden biri sosyal medyanın iletişim ihtiyacımızı çok kötü bir şekilde gidermesi. Tüm bunlar birleşince mutsuz, üzgün ve yorgun olmamız, olmamız kaçınılmaz oldu. Bu konu hakkında yarınki videoda tavsiye vereceğim ama unutmayın ki ben sosyal medyadan bağımsız, yorgun, üzgün ve mutsuz olmayı başarabilen bir insanım. Tabi bu da başka bir videonun konusu. İkinci meseleye gelirsek, evet yine kapitalizm ve yine büyük şirketler. Bizim bu verileri kullanıp tüketime dayalı ve tüketmeyince bir şey kaçırıyormuş hissine dayalı bir sistem ile iyi para kazanıyorlar. Influencerların güzel ve yakışıklı olmasının ve de samimi olmalarının yine ilkel içgüdülere yapılan güzel bir hamle. Yani o ablalar veya abiler güzel gözüken ürünler alır. Bizi tırnak içinde düşündükleri için paylaşırlar. Bu arada eleştirmiyorum, yanlış anlaşılmasın. Herkes ekmeğinde. Yarın öbür gün birisi bana sponsor olursa ben de çatır çutur paylaşırım. Sadece sürekli tüketimin imkansızlığı ve geri kalmışlık hissi çok zararlı bir şey insan doğası için. Şimdi benim beş yaşındaki kuzenimin istediği oyuncak veya annemin istediği elbise için sosyal medyada saatlerinin gitmesi üzücü. Yine annem hadi neyse belli bir iradesi var ama kuzenim şu anda bilene o mutsuzluğu yaşıyor. Gelecekte kim bilir ne olacak. Yani ben bu çarka çomak sokamam ama umarım bir gün hep birlikte bu çarka çomak sokabiliriz. Çünkü biz bu çarkı tüketemeyiz ama o bizi tüketebilir. Üçüncü konuya gelirsek tabii sadece büyük şirketler değil bazı insanlar da sosyal medyanın nasıl bir yer olduğunu fark etti.
Ve kolektif bir cahillik akımı başlattı. Yani olayı ilginçleştirebildikleri kadar yalan söyleyip veya size kendinizi özel hissettirip onlar da ekmek yediler. Şu an eminim vardır depresyonda olanlar takip etsin veya sonsuz bilgi paylaşıyorum hesapları. Ben de yani bilgi paylaşıyorum ama burada olan mühim olan bilgi değil, bilerek yanlış bilgi paylaşma. Ek olarak yabancılarda tutmuş olan postları çevirip paylaştılar ve bu da şunu fark ettirdi sosyal medyadaki adminlere. Sürekli kitle değişiyor ve bu kitle önceki postları görmediği için yine aynı postları paylaşırsak insan doğası kolay kolay değişmediği için bu postlar yine tutar. Bunu fark ettiler ve bu yüzden sürekli aynı postlar sosyal medyada dönüp dönüp duruyor. Bayağı kısa özet geçtim her şeyi. Yine de bu videoda asıl anlatmak istedim. Dışarıda sorunlarınız olabilir ama hiçbir ünlü veya hiçbir büyük şirket veya hiçbir büyük hesap sizin dostunuz değildir. Lütfen sağlıklı iletişim kurun. İdeolojilerinizi, kutsallarınızı kolay kolay o büyük markalar veya insanlar benimsemez. Her zaman olması da genellikle bir çıkarları vardır. Ben beş yıldır sosyal medyada adminlik yapıyorum. Ve bu süreçte güzel arkadaşlıklar ve bir sürü tecrübe edindim. Ama yine de sosyal medya çoğunlukla bizim içgüdülerimizi kullanan yalan çukurundan ibaret. Ben bunu birinci elden deneyim ettim ve elimden geldiğince deneyimlerimi aktarmaya çalıştım. Umarım, umarım biraz olsun kafanızı açabilmişimdir. İzlediğiniz için, izlediğiniz için teşekkür ederim. Fikirleriniz benim için kıymetli. İyi günler dilerim.